Merhaba herkese. Milliyet Yazı İşleri TV Birlikte Büyüyoruz programına hoş geldiniz. Bugün konuğum sosyolog ve yazar Nurdoğan Arkış. Hoş geldiniz Nurdoğan Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkürler. Bugünkü konumuz özgüven gelişimi. Çocuklarda özgüven nasıl gelişir? Öncelikle şunu sorarak başlamak istiyorum. Özgüven biraz yanlış anlaşılan da bir tabir ya. Özgüven ne demek ve özgüvenli bir insanı gördüğüm zaman nasıl anlarım?
Şimdi özgüven yapma, kişinin yapma algısıyla, ben yapabilirim, ben becerebilirim algısıyla çok ilişkili. Böyle bir tarif yapılabilir. Fakat benim çok sevdiğim tarif şu: özgüven kişinin kendi yaşamının sorumluluğunu alması demek. Çünkü şöyle bir yanlış anlama olmaya başladı toplumda yani. Böyle bir ortama girdiği zaman istediği her şeyi yapan, işte bazen bağıran, çağıran falan insanlara da, hatta böyle çocuklara da işte özgüvenli, liderlik kapasitesi yüksek falan demeye başladık. Ama bu aslında biraz saygısızlığa da kaçan bir şey olmaya başladı.
Evet.
Şimdi dolayısıyla özgüven bir şeyi talep etmek olmamalı bir ortam içerisinde. Özgüven ben yapabilirim sorusunu benim hayatımı ben yönetebilirim haline dönüştüren, yani benim yaşamımın sorumluluğunu ben alırım diyen bir şey olmalı yani. Şimdi şöyle şeyler görüyoruz çünkü. Çok böyle geçenlerde bir velinin anlattığı bir şey. Hocam diyor çocuk işte biz hani çocuğa çok sevgiyle, hoşgörüyle yaklaşıyoruz. Çok önemli, çok güzel. 4 kere kaybetti silgisini, biz 5.'yi de aldık diyor. Almayacaksın. Şimdi baba silgimi kaybettim, bana bir silgi ver. Evet evladım al buyur. Baba bak silgimi kaybettim gene ver. Evet evladım. Kendi yaşamının sorumluluğunu almıyor bu çocuk. Kendi yaşamının sorumluluğunu alamayan birinin hayatı yönetebilmesi ileride mümkün değil. Şimdi o nedenle en temeli burası olmak zorunda. Niye? Çünkü özgüven ne işimize yarıyor? Yani bir çocuğun özgüveni niye istiyoruz? Bu çocuk mesela morali bozulduğunda, hani diyelim ki işten çıkardılar bu çocuğu ya da bir iş kurdu battı, beceremedi yani. Morali bozulduğunda ayağa kalkmasını sağlayan şey özgüven. Kendisine yanlış bir şey önerildiğinde ya işte gel işte bilmem nereye gidelim, orası yanlış ve sağlıksız bir yer olsun dendiğinde hayır ben gelmiyorum arkadaşlar diyebilmesi, en sevdiği, en önemsediği insana dahi bunu yapabilmesi. Dolayısıyla kendini yönetebilmeyi becermesi gerekiyor. Özgüven bu. Kendini yönetebilmeyi becermek. Yani yaşamının sorumluluğunu almak. Şimdi bu bir boyutu, tanımın bir boyutu. Bir diğer boyutu da şu. Ne olmak istiyorsun ileride? Şimdi çocukla konuşuyoruz. Ne olmak istiyorsun? İşte şunu olmak istiyorum, bunu olmak istiyorum. Güzel, başla. O ileride olmayı seçtiğin şey ne her ne ise yani şimdi şu an bunu yap.
Ama çocuğun şunu dediğini, ama ortam uygun değil, işte bilmem öğretmenim beni desteklemiyor ya da işte koşullarda işte uygun bir durum yok.
Bahaneler sürekli. Evet.
Peki ne yapacağız? Vaz mı geçeceğiz? Vazgeçiyorsan özgüven düşük demektir. Olmak istediğin şey orada, o hedefin var senin. Bunun için de çabayı sen sarf edeceksin. Bunu sana biri hazır vermeyecek. Hazır ortamı sana sunmayacak. Hayat öyle değil çünkü. Dolayısıyla özgüven bir insanın kendi yaşamının sorumluluğunu alması demek.
Evet.
Yani çocuğun da kendi yaşamının sorumluluğunu alır hale gelmesi demek.
Tabii siz şimdi böyle anlatınca düşündüm de günümüzdeki çocukları düşününce bir de tabii bizim dönemleri, bizim çocukluğumuzu düşündüğümde aslında sanki sandığımızın aksine daha özgüvensiz çocuklar yetişiyor gibi.
Maalesef öyle. Yani işte hep böyle anlattığım, çok sevdiğim bir örnek var. Hocam dedi 9 yaşında benim çocuk dedi özgüveni süper dedi. Öyle mi dedim, yani nasıl anlıyorsunuz bunu? İşte eve geldim dedi işten, baba bunu anlatan, eve gelmiş işten. Çocuk demiş ki baba yorgun argın işten geliyor yani. Baba bana bir su versene demiş 9 yaşındaki çocuk. Bu da gitmiş suyu getirmiş.
Bunu özgüven olarak mı yorum?
Şimdi bu özgüven değil. Özgüven o suyu gidip almak. Karıştırdığımız yer orası. Biz çocuğa her şeyi hazır verdiğimiz zaman çocuk yapma, bilme becerisini öğrenmiyor. Çocuk annem yapar, babam yapar, çevremdeki insanlar bana yapar gösterir diyorlar. İlkokul 23 Nisan müsameresini izliyorum. Öğretmen, ilkokul çocukları orada işte dans yapacaklar, yaparlar ya öyle. Öğretmen sahnenin önünde, o dönüyor, çocuklar da dönüyorlar. O işte eğiliyor, çocuklar da eğiliyorlar. Yani çocuklara diyor ki siz beceremezsiniz kendi başınıza, bana bakın, benden alın fikri diyor. Çocuk hazıra konuyor. Bir şey üretmiyor. Bırak yanlış yapsın o çocuk orada. Provalarında da zaten o yanlışı düzelt. Orası yanlış oldu kızım, oğlum bak orayı toparla yapabilmek lazım. Kendi sorumluluğunu alması lazım. Bizim zamanımızda başka bir biçimde kırıyorlardı özgüveni. Yapamazsın, anlamazsın, gitme, kaybolursun, düşersin.
Evet, evet, evet.
Fikir sormazlardı bizim şey.
Evet, çocuğun fikri alınmazdı ya da fazla otorite belki o zaman da fazla.
Evet, evet, evet.
Peki dediniz ki özgüvenin göstergelerinden bir tanesi de kendini durdurabilmek, kendini kontrol edebilmek aslında ya da işte hayır diyebilmek yanlış bir şey gördüğünde. Peki günümüzde sosyal medya, ekranlar, işte o sonsuz kaydırmalar, o dopamin salgılaması sürekli çocukların beynine. Bunların etkileri neler özgüven gelişiminde?
İşte o da yanlış bir şeyi tarif ediyor. Yanlış bir şeyi doğru gibi tarif ediyor. Yani
Hani orada da dur diyemiyoruz ya, yani o ekranı bizler bile bırakıp hayır şu an ben bunu bırakıp buna devam etmeliyim giderek yapamaz hale geldik ya, o yüzden sordum.
evet, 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 evet. Yani maalesef orada işte o hormonların şeyi, müthiş bir tetikleyiciliği var. Dopamin diyor ki daha çok kaydır, daha çok kaydır, bir daha, bir daha, bir daha diye. Ve o sosyal medyadaki bir sürü şeyde, şirkette bunun tuzağını kuruyorlar hepimize ve çocuklara. Çocuklarda bu daha kolay o tuzağa düşmek yani. Şimdi dolayısıyla çocuğa hayır diyebilme gücünün olduğunu da öğretebilmemiz gerekiyor. Ama doğru şeyler için hayır demeyi öğrenmesi gerekiyor. Buradaki en kritik hayır kendisine hayır demesi. Örnek vereyim yani. Şimdi salıncak, parktayım. Burada bir salıncak var, iki tane. Burada da bir salıncak var, iki tane. Burası dolu, ikisinde de dolu çocuk var. Burası boş. Burada iki tane salıncak boş duruyor. Burada bir çocuk 6-7 yaşında ve baba var. 6 yaşında, 7 yaşındaki çocuk diyor ki ben burada sallanmak istiyorum diyor. Baba diyor ki güzel ama arkadaşlar sallanıyorlar şu an, beklemek durumundayız. Ben de sallanacağım falan, böyle bir 3-5 kez top gitti geldi ya. Ben sallanmak istiyorum bilmem ne falan. Baba habire ama bak arkadaşların sırası, beklemen lazım falan dedi. Bir keresinde de bak istiyorsan buradan kay dedi. Hayır oradan kayacağım. Çocukların kaydığı yer daha lezzetli olur ya. Hayır ben oradan kayacağım. O zaman bekleyeceksin dedi. Şimdi bu baba çocuğa şunu öğretiyor. Kendi dürtülerine, arzularına sınır koy, kontrol et, sıranı bekle. Bu çocuğun, bunu öğrenen çocuğun sosyal medyada da biraz daha iyi olması mümkün. Ama orada başka dinamikler giriyor devreye. Hep söylemeye çalıştığımız şey, sosyal medyayı mümkün olduğu kadar kısıtlamak gerekiyor.
Ve geç başlamak.
Ve geç başlamak gerekiyor yani orası şart.
<laughs> Evet.
Orada çünkü dediğim gibi yani dopamine yönelik bir tuzak var. Orası çok kontrolü güç bir alan. Ama kendine dur demeyi öğrenen çocuk orada daha güçlü olacak.
Evet. Peki aslında biraz girmiş oldunuz. Yani anne babanın nasıl model olduğu çok önemli tabii. Her şeyde olduğu gibi değil mi? Özgüven gelişiminde de. Ebeveynlere öneriniz ne olur son olarak? Yani özgüvenli, kendiyle barışık, kendini kontrol edebilen bir çocuğum olması için en temel yapmam gereken şeyler ne?
Şimdi hani böyle sadece birkaç şey söyleyip çıkmak zorundaysak uzun uzun ele almak gereken bir şey bu. Ama iki tane şey söylemek zorunda kalsam, bir tanesi bol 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 kitap okuyun çocukla beraber derim. Okumasını teşvik edin derim. Çünkü bilgi ne kadar güçlü hale gelirse doğruya yönelik bakışı o kadar artıyor insanın. Bu çocukta da böyle. Ne kadar erken o kadar iyi. Yani hepimiz biliyoruz işte Anne karnında kitap okumaya başlanıyor artık ve ne kadar etkileri olduğunu da biliyoruz. Ne kadar erken o kadar iyi, bu anne karnında başlıyor yani. İkincisi, zor olana çocuğa bırakmak. Zor, yani çocuğun hayatını kolaylaştırmamak gerekiyor. Bu gaddarca bir şekilde dönüşmemeli tabii ki yani. Ama çocuk zor olanla uğraştıkça daha çok düşünmeye, daha çok yargılamaya, kendi gücünü daha iyi görmeye, sınırlarını görüp kendini daha iyi kontrol etmeye başlıyor. Yani işte bir arkadaşımın anlattığı, ya dedi emeklemeye başladı artık dedi, ev dedi şey, darmadağın oldu. Ne yaptınız dedim. Bütün dedi sivri kenarlı işte sehpa mehpa kenara kaldırdık. Niye dedim, kafasını vurmasın. Dedim bırak vursun. Kafayı vurunca öğrenecek çocuk, kafayı vurdurmadan bir hayatı yönetmeyi. Sınırlarını öyle görecek. Böyle istediğin gibi bodoslama gidemiyorsun işte o oyuncağı almaya.
Evet. O da bir sınır aslında. Doğru, çok doğru söylüyorsunuz.
Tabii o sınırı öğrenecek ki o zaman şey, ben buna rağmen o oyuncağı almaya nasıl gidebilirim?
Evet.
Şimdi ne olmaya başladı? Beyin işlemeye başladı. Buna rağmen nasıl gidebilirim? Dümdüz gitmek en kolayı ama hayat öyle değil. Demek ki böyle dolaşacağım. Zahmetli bir şey. Bütün bunları canım acıyacak, düşeceğim, bir daha kalkacağım.
Canım acıyacak.
O yüzden diyoruz düşünce kaldırmayın çocuğu. Çok tabii yaralı maralı bir durum değilse. Neden diyoruz? Çocuk kendi kalkmayı, acıyla mücadele etmeyi öğrensin. Bütün bunların hepsi özgüveni çok yükseltiyor. O yüzden yani iki şey söyleyeceksem bol kitap, ikincisi de zor olanla mücadele eden bir alan tanımak lazım çocuğa.
Ya bizler sanırım çok arada kalmış bir nesiliz. Çocuklarımızın hayatını inanılmaz kolaylaştırıyoruz.
Evet.
Neden?
Çünkü şöyle, şimdi bilmiyorum size ama ben dört kardeştim. Şimdi dört kardeşin arasında biraz esamemiz okunmuyordu. İnsan <laughs> yerine konmuyorduk çokça yani. Şimdi anneme babama da ayıp olmasın da. Ama öyle bir haldeydik yani. Bir o. İkincisi, bizim içinde bulunduğumuz durumda çok fazla kısıtladılar bizi. Ben misafir odasına giremezdim. Hiçbir zaman misafir yokken de giremezdim. Ama orası en sihirli yeriydi evin. Ama giremezdik biz öyle. Şimdi biz çok çektik. Şimdi çocuklarımız çekmesin diye yani hep ben sarkaç örneğini anlatırım.
Tam tersini yapmaya çalışıyoruz. Evet.
Bizim zamanımızda sarkaç buraydı. Biz dedik ki ben çocuğuma böyle yapmayacağım ama bu tarafa gitti sarkaç. Fazla saldık, her şeyine evet dedik. Bir de şimdi bir tane çocuk var, iki tane çocuk var.
Evet.
Daha çok şey verebiliyoruz çocuklara. Varken de verelim canımız. Ama bu sefer özgüvenle ilgili problem çıkıyor ortaya.
Evet. Yani kesinlikle bu hayatlarını kolaylaştırma noktasında özgüvenle de çok ilgili olduğunu düşünüyorum ben de.
Evet.
Yani o zorluğun tabii derecesini dengeli bir şekilde o zorluğu vermek gerekli ama günümüzde de işte hem anne baba olarak bizlerin tutumları hem de belki de koşullar, teknoloji, her şey çok kolay, çok ulaşılabilir, erişilebilir olduğu için gerçekten bence de en büyük hatayı orada yapıyoruz.
Evet, evet. Ya şeylerden bile yapılabilir. Yani benim arkadaşım Çok ufak yaşta başladılar bunu yapmaya ve çocuk şu an süper yerde. Hayat olarak süper yer derken mevkiyi kastetmiyorum. Yani şu an 27 falan yaşında galiba. Müthiş kendini kontrol etmeyi bilen biri. Küçücükken, daha 3-4 yaşındayken çocuk yeni bir oyuncak istediğinde harçlığın var, biriktir al diyordu. Ve bu çocuk ilk oyuncağını, kendi alacağı oyuncağı 20 küsur gün para biriktirerek aldı. Daha 4-5 yaşındaydı bu çocuk. Ama bu çocuk pandemi döneminde üniversite sınavına kendi başına hazırlandı. Bu disiplini gören çocuk bunu yapıyor. Kendi hayatını kontrol etmeye başlıyor yani. Dolayısıyla yapacak çok şey var aslında. Bunu yaptıkça da en çok şunu söylemeyi çok severim ben. Özgüven, çocuğun özgüvenini geliştirmek ama sağlıklı özgüvenden bahsediyorum. En çok ebeveynleri rahat ettirir. Çünkü bilirsiniz çocuğunuz yapar. Onu bilirsiniz. Yani daha 4-5 yaşındayken 25 gün para biriktirerek bir oyuncağı hedefleyen çocuk ileride hedeflemeyi bilecek, üniversiteyi de.
Evet. Durması gerektiği yeri de bilir.
Bilecek, sınırını bilecek, gücünün farkına varacak, plan yapmayı, disiplini geliştirmeyi öğrenmiş bir çocuk oluyor o yani.
Yapması gerekenleri de bilir. Evet, doğru.
Ebeveyn müthiş rahat ediyor o zaman.
Evet, doğru. Peki, çok teşekkürler. Çok keyifli ve uzun uzun konuşulacak konular. İnşallah devamını yaparız. Teşekkürler bu güzel bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok sağ olun.